Merhabalar. Hafta sonuna girerken e, bu hafta sonu bize neler getiriyor? E, Ay terazi burcunda ilerliyor e, ve e, özellikle ilişkiler, ilişkilerde e, denge, ahenk içerisinde olmak, bir uyum yakalamak, uzlaşmacı davranmak, biraz diplomasiyle, e, biraz da e, belki taviz vermek zoruyla ilerleyeceğimiz bir e, hafta sonu olabilir. Kararsız kalabiliriz. O yüzden e, terazinin dengesini e, bulmak için e, zorlanabiliriz. Hani burada bilinçli olmak da iyi olacaktır. E, Merkür Yay burcuna geçti e, ve iki Ocak'a kadar Yay burcunda ilerleyecek. Aslında burada çok rahat etmiyor. Çok sevdiği bir alan değil. Çünkü yayın büyüten, genişleyen, biraz daha e, geniş bir çerçeveden bakan enerjisi yayın, e, Merkür'ün detaylarda kalmasını zorluyor. Ee, özellikle e, söylemlerde biraz daha açık, net e, oluruz ama bu biraz patavatsızlık da getirebilir. Söylemlere dikkat etmek gerekiyor. E, gene odaklanma problemi olabilir. E, biraz zihin çok çabuk dağılabilir. E, düşündüklerimizi e, ifade ederken e, zorlanabiliriz. E, ama Yay burcundayken iki Ocak'a kadar e, özellikle e, yurt dışı konularında seyahat planlama, e, yine e, vize, pasaport durumlarınız varsa, e, gene aynı zamanda bir eğitime başlamak istiyorsanız güzel bir süreçte getirebilir. E, Merkür'ün Yay burcuna e, geçişiyle Plüto ile bir e, olumlu açıya giriyor cumartesi günü. E, bu da e, bugün boyunca e, kendimizi ikna edecek söylemlerde bulabileceğimizi gösteriyor. Karşımızdakilere isteklerimizi e, anlatabiliriz, derdimizi anlatabiliriz, anlaşılabiliriz. E, yine otoritelerden destek alabiliriz. E, bundan faydalanmak güzel olacaktır. Pazar günü zor bir e, açı var gökyüzünde. Mars'la Neptün kare açısı var. Bu biraz zihni bulanıklaştırırken harekete geçme kapasitemizi de düşüren bir enerji olacak. Çok çabuk dağılabiliriz, bağışıklığımız düşebilir. Böyle bir halsizlik, sanki elimizi kımıldatamıyoruz gibi bir enerji içerisinde, enerji düşüklüğü yaşayabiliriz. Bu yüzden biraz doğa içerisinde olmak, enerjimizi yükseltmek, belki takviyeler iyi olacaktır. Yine böyle tam istemediğimiz, arzu etmediğimiz şekilde tepkiler de gösterebiliriz. Buna da dikkat edelim. Güzel bir hafta sonu olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.